Herkese merhaba, ismim Damla. Gazi Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum. Bu videomuzda diferensiyel denklemler serimize eğri ailesinin diferensiyel denklemini bulmayla devam edeceğiz. Öncelikle eğri ailesi nedir onu tanımlayalım. Ortak özelliklere sahip olan eğrilerin topluluğuna eğri ailesi denir. Bu toplulukta bir ya da birden fazla parametre içermelidir. Peki bu parametre dediğimiz şey nedir? Örnekle açıklayacak olursak x kare artı y kare eşittir c eğri ailesindeki parametremiz bizim için c'dir. Çünkü biz c'ye verdiğimiz sayılara göre bir çember ailesi oluştururuz ki bu denklem zaten bir çember denklemidir. Eğer c'ye 1 dersek x kare artı y kare eşittir 1 denklemi bize yarıçapı 1 birim olan bir çember belirtir. Eğer x kare artı y kare eşittir 4 şeklinde yazarsak da yarıçapı 2 birim olan bir çember çizebiliriz. Ve biz burada c'ye verdiğimiz sayılarla bir eğri ailesi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi eğri ailesi nedir? Parametre nedir? Bunu oturttuysak gelin bir de sınavlarda, vizelerde karşımıza bu sorular nasıl gelecek? Bu konuyu nasıl soracaklar ona bakalım. Eğer ki Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik Bölümü öğrencilerinden biriyseniz kuvvetle muhtemel vizenizdeki sorulardan birisi bu olacak. Size bir eğri ailesi verilecek ve sizden diferansiyel denklemini bulmanızı isteyecekler. Peki ne yapacağız bu sorularda? Gelin beraber bakalım. Şimdi düşünelim, elinde bir eğri ailesi var ve senden diferansiyel denklemi istiyor. Bir önceki videomuzda diferansiyel denklemin tanımını yapmıştık. İçerisinde türev bulunduran denklemlerdi. Mantıken elinde bir eğri ailesi, yani aslında bir denklem var ve diferansiyelini bulmanı istiyor. Yani senden her tarafın neyini almanı istiyor? Türevini. Gel beraber alalım türevini. Y dediğimiz ifade fx'in kendisi değil miydi? Sen f'in türevini alırken üzerine bir tane çeltik atıyordun. Y'nin türevini alırken de y'nin türevi şeklinde yazmış olacaksın. O zaman sol tarafın türevi direkt y türevi oldu. Sağ tarafta da üslü bir ifade var. Üslünün türevini alırken ne yapıyorduk? Üstteki sayı başa geliyordu. 1 bölü 2. İçerideki ifadeye dokunmuyordum. Üstü 1 azaltıyordum. Azalttığımız eksi 1 bölü 2 oldu. Çarpı deyip içinin türevini alıyorduk. Buradaki c diye bahsettiğimiz ifade bir sabit olduğu için ve sabitin türevi 0 olduğu için onu yazmaya gerek duymuyoruz. X'in karesinin türevi yani 2x'i yazıyoruz. Şimdi aslında y'nin türevini elde etmiş olduk ama tam olarak bir diferansiyel denklem olmadı. Çünkü y'nin x'in dışında bir ifade daha var, c. Senin ondan da kurtulman gerekiyor ki tam bir diferansiyel denklem elde edebil. Elimizdeki denklemi biraz düzenlersek y'nin türevi eşittir 1 bölü 2 1 bölü c kare artı x kare üzeri 1 bölü 2 olur. Yani yukarıdaki eksiden kurtulup onu aşağı göndermiş olduk. Çarpı 2x'imiz duruyor. Buradaki c'den direkt kurtulamıyoruz maalesef ama sorudan biraz kopya çekebiliriz. Şimdi soruya baktığımda c kare artı x kare üzeri 1 bölü 2 dediğin ifade y'nin kendisine denk değil miydi? Öyleydi. O zaman ben aldığım türevde bu ifadeyi gördüğüm yere y yazsam c'den kurtulmaz mıyım? Kurtulurum. Yani benim son durumumda denklemim ne oldu? Y türev eşittir 1 bölü 2y çarpı 2x. Hatta ikileri de şuradan gönderelim. Y'nin türevi eşittir x bölü y şeklinde bir diferensiyel denklem elde etmiş olduk ve soruyu tam olarak burada noktaladık. Bir başka soruyu daha inceleyelim. Y eşittir C1e üzeri 4x, C2e üzeri eksi 4x. Bir üstteki sorudan farklı olarak burada bir de C2 parametresi geldi. Yani iki tane parametrem var. Aslında soru sana şunu söylüyor. Benim iki kere türevimi al. İki kere türevimi al ki sen C2'den de anca o şekilde kurtulursun. Alalım o zaman. Y'nin türevi eşittir 4 çarpı C1e üzeri 4x eksi 4 çarpı C2e üzeri eksi 4x oldu. Bir türev daha alalım. Y'nin ikinci türevi eşittir 16 C1e üzeri 4x artı 16 C2e üzeri eksi 4x. İkinci denklemi biraz düzenlersek y'nin ikinci türevi eşittir 16 parantezinde C1e üzeri 4x artı C2e üzeri eksi 4x oluyor. Senin bu parantez içerisine aldığın ifade soruda y olarak verilmemiş miydi? Verilmişti. Ben buraya y yazabilirim o zaman. Y'yi yazdığımda ifaden y'nin ikinci türevi eşittir 16y olmuyor mu? Oluyor. Burada sen parametrelerden kurtulmuş oldun. Türev elde etmiş oldun. Yani tam olarak diferansiyel denklemi bulmuş oldun. Bu şekilde bu soruyu da noktalayabiliriz. Hemen bir soru daha çözelim ve bu konuyu tamamen oturtup eğri ailesiyle vedalaşalım. Bu seferki sorumuzda y eşittir c1e üzeri x artı c2 x çarpı e üzeri x şeklinde bir eğri ailesi vermiş. Burada yine iki tane parametre olduğu için iki kere türev almamız gerekiyor. Hemen birinci türevi alalım. Y'nin türevi eşittir c1e üzeri x artı dedikten sonra burada dikkat etmemiz gereken detay şu. Çarpım türevini almamız gerekiyor. C2 dediğimiz ifade zaten sabit olduğu için onunla ilgilenmiyoruz. Birincinin türevi 1 yazmıyorum o yüzden direkt çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi dedik. Bu ifadeyi biraz düzenlediğimizde dikkat edersek c1e üzeri x, c2 x e üzeri x ifadesini görürüz. Bu bize sorunun verdiği y'ye denk değil miydi? Hemen götürüp yerine yazalım. Y'nin türevi eşittir C2e üzeri x artı y oldu. Ama benim iki kere türev almam gerekiyordu. Hemen ikinci türevi de alalım. Y'nin ikinci türevi eşittir C1e üzeri x artı C2e üzeri x artı yine çarpımın türevini aldığımızda C2 çarpı e üzeri x artı C2x e üzeri x geldi. Yine aynı şekilde bu denklemi de düzenlediğimizde C1e üzeri x ve C2x e üzeri x ifadesini görürüz. Onu gördüğümüz yere hemen y'yi yazarak düzenleyelim. Düzenlenmiş hali 2 tane C2 e üzeri x artı y olmuş oldu. Şu an hala c'den kurtulamadığımız için işlemimiz bitmedi. Soruya şöyle bir baktığımızda denklemi götürüp hadi y yazalım dediğimiz mevzuyu yaptık. Ama hala c'den kurtulamadık. Bu sefer elindeki iki denkleme dikkatlice bak. Alt alta yazdığımızda daha net görünecek. Y'nin türevi eşittir C2e üzeri x artı y. Y'nin ikinci türevi eşittir 2c2 e üzeri x artı y. Şimdi sen buradaki c2'den kurtulmayı amaçlıyorsun. O zaman ben yukarıdaki denklemimi eksi 2 ile çarpsam kurtulmaz mıyım? Hemen deneyelim. Eksi 2 y'nin türevi eşittir eksi 2c2 e üzeri x eksi 2y oldu. Biz bunları taraf tarafa topladığımızda c2'ler birbirini götürmedi mi? Götürdü. Son durumda ne elde ettik? Y'nin ikinci türevi eksi 2y türev eşittir eksi y oldu. Aslında burada işlemimiz bitti ama hepsini tek tarafa toplarsak işlemimiz daha düzenli görünecek. Y'nin ikinci türevi eksi y türev artı y eşittir 0 şeklinde bir diferansiyel denklem elde etmiş olduk ve bu soruyu da bu şekilde tamamladık. Böylelikle eğri ailesi nedir, diferansiyel denklemi nasıl bulunur sorularını cevaplamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.